Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu hayranları için eskiden ve yenilerden görüntüler getirdim. Kızımızın hiç görmediğiniz görüntülerini sizler için Magazin Turu kanalımda yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu biliyorsunuz hayvansever ve bir köpeği de olmuştu. Henüz bir hayvanı yok söyleyebilirim. Sıla Türkoğlu hayvanını birkaç yıl bundan önce kaybetti. Evet arkadaşlar, hüzünle bunu kendi hesabında da paylaşmıştı. Hatta köpeğinin kendi hesabı bile var ve o günden sonra hesabı bağlanmış oluyor ve köpeğini yitirdiği için hiçbir paylaşımlar ne yazık ki paylaşmadım. Evet, Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri, haberleri Magazin Turu kanalımda yerleştiriyorum. Kızımız için her zaman oy verelim. Tüm kategorilerde birinci yapalım. Her zaman zirvelerde olsun. İyi seyirler.
Can you say your love is like? Your love is like it hurts so good.